Hadi şimdi sinirliliği yenme tekniklerine bir bakalım. Ben burada sinirlilik diyorum ama aslında gerginlik olarak da bu durumu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani o sinirlilik ve gerginlik çok benzetiyorum bazen. O yüzden sinirlilik olarak tanımladım ama siz bunu bir gerginlik hissi olarak da düşünebilirsiniz diye tekrar edeyim. Şimdi gerginliğinizden enerji almak için öncelikle onunla rahat olmanız gerekiyor. Ve bunu basit teknikleri uygulayarak yapabilirsiniz. Yani bu gerginliğinizle, sinirliliğinizle barışık olmanız lazım. Bir dinleyiciyle konuştuğunuzda yaşadığınız gerginliğin farkına varın ve bunu adrenalin patlaması olarak yeniden tanımlayın. Ağız kuruluğu, dizlerin titremesi veya avuç içlerinin terlemesi gibi belirtilerle karşılaşmanız mümkündür. Ve bunlar emin olun çok normaldir ve sadece sizler bunu yaşamıyorsunuz. Ancak bu semptomların yanı sıra beyninizin de daha hızlı çalıştığını ve daha fazla enerjiye sahip olduğunuzu göreceksiniz. Neler olup bittiğini anlayarak sinirliliği ivme ve enerjiye dönüştürmeye odaklanabilirsiniz. Sunum yaparken dinleyicilerinize odaklanın. Bunu yaparak gerginliğinizi düşürmeyi odaklayabilirsiniz. Bu zihninizin olumsuz düşüncelerle boğuşmak yerine yapıcı düşünmeyle meşgul olmasını sağlar. İletmek istediğiniz duyguya odaklanarak korku dolu zihinsel gevezelikten kaçının. Konuşmanıza hangi duyguyla başlamak istediğinizi belirleyin. Öfke olabilir, sevinç olabilir, heyecan olabilir. Duyguyu hatırlayarak yeniden yaşayın. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi oraya bırakın. Ama sunumda gözlerinizi kapatmayın tabii. Sunumdan önce gözlerinizi kapatıp odaklanın değil. Sunumdan önce bir duyguya odaklanmak gerginliği hafifletmenin en güçlü yoldur arkadaşlar. Şimdi sinirliliğin üstesinden gelme tekniklerini uygulamanın yanı sıra bu sunumda bu üç yönü de aklınızda tutmalısınız. Baş, kalp ve vücut. Bu yönlere odaklanmak formunuzu en üst düzeye çıkaracak ve izleyicileriniz için unutulmaz bir deneyim yaratarak gerginliği yönetmenize yardımcı olacak arkadaşlar. Hadi isterseniz şimdi baş, kalp ve vücut için detaylara ufaktan geçelim. Şimdi herkes sunum yaparken biraz sinirli olabilir. Bu çok normal.
Çok defa söyledim değil mi bunu? İşte bu yüzden sinirliliğin bizi engellemesine izin vermek yerine onu ne yapacağız? Avantaja çevireceğiz. Defalarca söylediğim konulardan bir tanesi. Şimdi size 3 ana noktadan bahsedeceğim arkadaşlar ki bu noktalar sunum sırasında sinirliliği yönetmemize yardımcı olacak. Hadi ilk başta baş ile ilk noktamız olan baş bölgesiyle başlayalım. Baş sunumunuzun entelektüel bir omurgasıdır. Yani sunacağınız fikirlerin ve bunların sıralamasının net bir temsilidir. Sunum yaparken ilk dikkat etmeniz gereken şey bu fikirleri ve yapıyı zihninizde net bir şekilde oturtmak. Bu aslında sunumun temelini oluşturur. Bir sunumdan önce her zaman kendime ben şu soruyu soruyorum. Bu sunumda anlatmak istediğim ana fikir ne? Bunu belirlemem gerekiyor. Çünkü eğer ana yapıyı iyi oturttuysam geri kalan her şey daha kolay olacak benim için. Sizler için de arkadaşlar. Siz de bu yapıyı kafanızda netleştirmeniz sunumunuz sırasında daha rahat olmanıza büyük bir katkı sağlayacak. Yani sinirli olsanız, gergin olsanız bile baştaki bu entelektüel omurga sizi ayakta tutacak. Sonuçta eğer ne söyleyeceğinizi biliyorsanız sinirli olmak veya gergin olmak çok daha kolay yönetebileceğiniz bir durum haline gelecek. Gelelim şimdi ikinci konumuza. Sunumumuzun kalbi aslında duyguların gücüdür. Şimdi kalpten biraz bahsedelim. Sunumumuzun kalbi, yani yaymak istediğimiz duygu, her sunumun bir duygusu olduğunu unutmayın arkadaşlar ve bu duyguyu yaymamız gerekiyor. Ve kendinize şu soruyu sormanız lazım. Bu materyal veya bu sunum hakkında ne hissediyorum? Çünkü hissettiğiniz bu duygu sunumun en kritik noktalarından biridir. Eğer sunumunuzla gerçekten bir bağ kurarsanız ve hissettiklerinizi netleştirirseniz o duyguyu yansıtmanız çok daha kolay olur. Aslında sunum sırasında dinleyicilerin sizi takip etmesini sağlayan şey onlarla duygusal bir bağ kurmanızdır. Başlangıçta ne kadar gergin olursanız olun, bu duyguyu doğru aktardığınızda insanlar sizinle özdeşleşir ve sunumun akışı çok daha doğal hale gelir. Kısacası sunumun kalbini, yani duygusunu belirleyin. Bu duyguyu dinleyicilerle aranızdaki köprüyü kuracak ve onların dikkatini çekmenize yardımcı olacak şekilde planlayın. Böylece sinirlilikten, gerginlikten ziyade sunumunuzu daha güçlü bir hale getirmek için bu duyguyu odaklanabileceksiniz. Ve geliyoruz üçüncü kısmımıza, yani vücut kısmımıza. Vücut nedir? Fiziksel hazırlık olarak da düşünebiliriz. Bedenimizin durumu gerginliğin en çok hissedildiği yerlerden biridir. Eğer gerginseniz bu aslında iyi bir şey, kötü değil, emin olun. Çünkü bu adrenalinin devrede olduğunu ve size enerji sağladığını gösterir. Sunum sırasında bu enerjiyi doğru kullanmak sizi daha etkileyici kılacaktır. Sunum sırasında esnemek istemeyiz, değil mi? Ama bazen o gerginlik de fazla olabilir ve sizi, bizleri ne yapabilir? Rahatsız edebilir. Eğer öyle hissediyorsanız derin karın nefesi egzersizleri size yardımcı olabilir. Bunu yapmak da cidden çok basittir ve hiç vaktinizi almayacak. Derin bir nefes alın ve akciğerlerinizi doldururken midenizin genişlediğini hissedin arkadaşlar. Birkaç saniye nefesinizi tutun ve ardından yavaşça dışarı verin. Bu vücudunuzun rahatlamasına yardımcı olacak ve gerginliğinizi hafifletecektir. Bu basit teknik, gerçekten çok basit teknik, sinirlerinizi yatıştırarak daha sakin ve kontrollü bir şekilde sunumunuza başlamanızı sağlayacak. Unutmayın, bedeninizle barışık olduğunuzda sunumunuz çok daha etkili olur.